Cumhurbaşkanlığı Yatırım ve Finans Ofisi Başkanı Ahmet Burak Dağlıoğlu, Türkiye-ABD yatırım ilişkilerini A Para'ya değerlendirdi. 2003'ten bu yana ABD merkezli şirketlerin Türkiye'ye 16 milyar dolarlık yatırım yaptığını söyleyen Dağlıoğlu, yatırımcı ilgisinin pozitif olduğuna dikkat çekti.
Efendim hoş geldiniz. Türkiye ile ABD arasındaki yatırım ilişkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Amerikan şirketlerinin Türkiye'deki yatırımları şu an ne durumda?
Çok teşekkür ederiz, hoş bulduk. Öncelikle Amerika Türkiye'deki en büyük yatırımcı ülkelerden biri ve baktığımız zaman Türkiye'de geçtiğimiz yıllarda yani özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki dönemde 2003'ten bu yana 16 milyar dolar civarında bir Amerika merkezli şirketlerin yatırım yaptığını biliyoruz. Ve Türkiye'deki şirket sayısı da böyle yaklaşık 2300 civarı. Özellikle Amerikan şirketlerinin Türkiye'deki varlığı Türkiye sınırlarının ötesinde. Bunu da bir önemli bir boyut olarak değerlendirmek lazım. Neyi kastediyoruz? Birçok Amerika merkezli uluslararası şirket İstanbul merkezli olarak, Türkiye merkezli olarak bölgesel yönetim faaliyetlerini yürütüyorlar. Türkiye'den üretim yaparak çevre ülkelere ihraç ediyorlar. Türkiye'yi önemli bir lojistik merkezi olarak kullanıyorlar. Birçok Amerikan şirketi son dönemde bölgesel satın alma ofislerini Türkiye'ye kurmaya başladı ve tabii ki Ar-Ge boyutu Türkiye'de birçok uluslararası şirketin olduğu gibi Amerikan şirketlerinde Ar-Ge ve tasarım merkezleri bulunmakta. Bu çok başlıkta Türkiye'nin Amerika merkezli şirketler için önemli bir bölgesel merkez olduğunu görüyoruz. Tabii bunun bir diğer boyutu da Türk şirketlerinin Amerika'daki yatırımları. Sonuçta dünyanın en büyük ekonomisi olarak birçok şirkete büyüme alanı imkanı sunan bir ülke. Benzeri şekilde Türk şirketlerinin Amerika'daki yatırımları da büyüyor. Yaklaşık 13 milyar doların üzerinde 13,5 milyar dolar kadar bir yatırımdan bahsediyoruz. Bu ilişkinin karşılıklı bir ilişki olduğunu, yatırım ilişkisinin karşılıklı bir katma değer üreten ilişki olduğunu özetle söyleyebiliriz.
Efendim küresel yatırımlarda da bir yavaşlama var. 2025 aslında çok da kolay bir yıl olmadı. Türkiye bu yavaşlamaya rağmen uluslararası doğrudan yatırımlarda ne durumda? Türkiye yabancı yatırımcı ilgisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, tam birkaç hafta önce bir veri çıkmıştı. Yılın ilk yarısına dair bir değerlendirme böyle aynı seviyelerde bir yatırım hareketi olduğunu gözlemliyordu dünyada ve hemen bugünlerde de ayrı bir veri çıktı. Yaklaşık %6'lık bir düşüşten bahsediyor. Tabii bunlar öncü veriler, tam doğru tabloyu yansıtmayabiliyor. Böyle sene sonunda daha kapsamlı değerlendirme yapma imkanı olur. Ama şu bir gerçek, dünyada yatırımların, uluslararası doğrudan yatırımların büyümediği, ya stabil kaldığı ya da azaldığı bir dönemden bahsediyoruz. Türkiye'de bizim elimizdeki veri ilk 3 çeyrek, ilk 9 ay verisi. Baktığımız zaman yatırımların %45 arttığını görüyoruz. Yaklaşık 11,4 milyar dolarlık bir yatırım gelmiş bu bahsettiğimiz 9 aylık dönemde ve yıllıklandırılmış veri aslında, yani o son 12 ay verisi de 15,3 milyar dolar kadar. Buradan neyi anlayabiliriz? Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki bir dönemi hatırlayacak olursak 2003'ten bu yana 12,5 milyar dolarlık bir yatırım girişi var yıllık ortalama olarak. Bizim hani son dönemdeki performansımızın hem Türkiye'nin yani bu genel seyrinin üzerinde olduğu, yatırımcı ilgisinin pozitif olduğunu görüyoruz. Hem de dünyadaki o Daralan veya sabit kalan tabloda Türkiye'nin biraz daha pozitif ayrıştığını söylemek şu anda mümkün. Önümüzdeki döneme dair de yani böyle bazı önemli büyük ölçekli yatırım projelerinin çalışıldığını vesaire biliyoruz. Bu bağlamda pozitif sinyallerinde devam ettiğini söylemek mümkün.
Peki efendim, yatırımlarda öne çıkan sektörler hangisi ve buralara ne kadarlık bir yatırım yapıldı?
Şimdi özellikle pandemi sonrası dönemde çok sık böyle bir son 5-6 yıl değerlendirmesi yapıyoruz böyle ama bu bir trend ve özellikle doğrudan yatırım trendleri böyle çok kısa vadeli değişikliklerden ziyade uzun vadeli değişikliklerle etkileniyor. Bu sebeple bu atfı yapmak durumunda kalıyorum. Özellikle pandemi sonrası dönemde Türkiye'ye gelen yatırımlarda teknoloji yatırımlarının ve tedarik zinciriyle alakalı yatırımların arttığını görüyoruz. Bu yılın ilk 9 ay verisine baktığımızda da aynısını görüyoruz. Çünkü en çok yatırım çeken sektörlere baktığımızda toptan perakende ticaret, imalat sanayi, daha sonrasında bilgi iletişim sistemleri, daha sonrasında finans sektörü şeklinde devam eden bir liste var. Şimdi burada imalat sanayideki yatırımlar daha çok işte bu ihracat odaklı, o uluslararası şirketlerin Türkiye merkezli olarak küresel tedarik zinciri stratejilerini şekillendirdiği, büyüttüğü bir yatırıma tekabül ediyor. 1, 3 ve 4. sıradaki sektörler de aslında hani geleneksel anlamda böyle işte toptan perakende ticaret vesaire gibi görünse de bunlar aslında bizim işlemin detayına baktığımızda teknoloji şirketlerimize gelen yatırımlardan, o büyük sermaye girişlerinden oluşuyor. Bu bağlamda işte o e-ticaret şirketlerimiz, işte yemek dağıtımı şirketlerimiz, oyun şirketlerimiz, fintech şirketlerimiz bu yatırımları çeken şirketler arasında. Ve tabii ki yapay zeka boyutunu da unutmamak lazım. Çünkü bu yatırım alan şirketlerin hepsinin o algoritmasında artık yani algoritmanın ötesinde bir yapay zeka çalışıyor. Bu teknoloji ve yapay zeka artı Türkiye'nin o bölgesel bir tedarik merkezi olma rolünü güçlendiren yatırımlar bu yılda geçmiş 5 yılda olduğu gibi yatırımları sürükleyen faktörler diyebiliriz.
Türkiye-ABD ekonomik ilişkilerinin gelişmesine katkıda bulunmayı hedefleyen AmCham ödülleri ile ilgili de düşüncelerinizi almak istiyorum. Siz de jüri üyesiydiniz. Neler söylemek istersiniz?
Tabii bu ödül törenleri her zaman çok kıymetli. Bir emeğin, bir gayretin, bir çabanın aslında geniş kitleler tarafından takdirinin bir göstergesi. Bu bağlamda da farklı kategorilerde verilen bir ödül. Kesinlikle o Türkiye'deki Amerikan yatırımlarının artması için, ekonomik etkinliğinin gözlemlenmesi için önemli bir fırsat diye düşünüyoruz. Bu yıl bu ödül töreninin 7. yılı ama bu içinde bulunduğumuz etkinlik, yani bu gala yemeği aslında 10 yıldan fazla hikayesi olan bir etkinlik. Son işte bu 7. ödül töreni olmuş oluyor. Ve yine baktığımız zaman aslında bu artık bir sadece gala yemeğiyle başlamıştı. Sonrasında bir ödül töreni boyutu eklendi ve son 3 yıldır da özellikle gün içerisinde de bir yatırım zirvesi düzenleniyor. Burada güncel konulara dair değerlendirmeler yapılıyor. Bu yılda konu yapay zeka ve siber güvenlik de aslında. Ve şunu da biliyoruz tabii, bu alanda Amerikan şirketlerinin de dünyada böyle bir önemli liderlik rolü var. O şirketlerin temsilcileri, Türkiye'deki kamu otoritelerinin temsilcileriyle beraber panel toplantılarında bu boyutlar değerlendirilmiş oldu. Aslında böyle çok yönlü, kıymetli bir etkinlik.